Herkese merhaba arkadaşlar.
Yok ona zaten şey aldım.
Bugün iPhone'la kamera testi yapacağız.
Peşin aldım. Ve biraz da bende on bir var.
iPhone'u gezeceğiz arkadaşlar.
Ben on bir verip
Bir sürü şey yapacağız.
Kaç kaç geliyor taksitlere?
Bugün ilk başta hemen kamera
böleceğim işte.
on dokuz on iPhone on beşler örneğin.
testiyle başlıyoruz. Fotoğraf testi bu arada.
on üç.
on üçler.
on üçü şu an bulamazsınız. Yok mu? iki yüz elli altılı var kırk dört bin lira. Onun yerine iPhone on dört Plus alırsın, daha mantıklı olur.
Bayağı on üç.
Teşhir o. Türkiye'de hiçbir yerde yok şu an. Vatanda da yok. iki yüz elli altılık var. yüz yirmi sekizini getiremiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi ben fotoğraf
O ne kadar?
iki yüz elli altı kırk üç bin.
testini şeyini yaptık.
Ya onu ona vereceğine iPhone on dört Plus'a çıkarsın, daha mantıklı olur.
Bu bu sıfır altı sıfır beş x'te, bu
O ne kadar ediyor?
O da kırk yedi bin.
bir x'te, bu bu iki x'te,
yedi bin?
Dediğin gibi elli bir falan bulurum.
bu üç x'te,
Öyle. elli biri de üçe bölersen
bu üç x'te, ee, bu da dört x'te arkadaşlar. Bu şeye düştü.
on yedi ayda.
Arkadaşlar fiyatı biraz tuzlu.
Bakın ben oradan geldim zaten buraya da çok çok yok.
seksen beş bin T L arkadaşlar.
Teşekkürler abi.
anladım abi. Sağ ol abi.
Ne demek, rica ederim.
Evet. Şimdi tamam. Video testi. Hemen yapıyoruz. Bu telefon benim olmadığı için benim telefonuma atamam buradaki videoyu. O yüzden size göstereceğim sadece. Arkadaşlar şimdi telefonun on beş x olduğunu fark ettim. Oğlum ne oluyor lan? Evet. Video testini hemen size gösteriyorum arkadaşlar. Ya oğlum ya, Redmi'lerdeki şey ya. Öf Allah'ım yarabbim.
Ne?
Redmi'lerdeki sorun oluyor. Arkadaşlar Redmi'lerdeki sorun oluyor. Neyse. iPhone bu kadardı. Yani iPhone diyorum. iPhone on beş Pro Max bu kadardı. Şimdi arkadaşlar iPhone on beş Pro'ya geçeceğiz. Şöyle, şöyle, şöyle koyalım. Evet. Böyle bir telefon. Ekranı da göstereyim. Böyle. Şimdi kamera testine başlıyoruz. Bu bir x'teki hali. Bu da sıfır beş hali. Evet. Şimdi video testiyle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, iPhone on beş Pro'nun ilk video testi böyle.
Sesi çıkmıyor. Arka kameradan görüyorsunuz. Böyle sıfır beş x aldım.
Mete gelsene. Mete.
Ve dokuz x'e yaptık arkadaşlar.
Bir dakika ya, video çekiyorum.
Şimdi bu kadar. Böylece buradan kayıt yapıyorum. Şurada iPhone on beş Plus var. Neyse bu kadar. Bu da ön kamera testi. Evet arkadaşlar, bu da on ön kamera testi. Hmm, güzel. Bence mükemmel. Şöyle X ne kadar yapıyor? Asla yapmıyormuş.
Oha, sinematik mod o kadar güzel ki Mete.
Arkadaşlar bir dakika Sare. Evet böyle. Hemen. Evet, iPhone on beş Pro'nun şeyde kamera testi de bu kadardı. Ben sadece kamera testlerini yapacaktım. Onu söylemedim. Bu ne oğlum? Evet arkadaşlar. Aa, unuttum ben şunu. Allah, telefon kırdı.
Kırmadım.
Şaka arkadaşlar, kırılmadı.
Bak sinematik modda seni çekeceğim şimdi.
Şu an arkadaşlar Sare beni sinematik modda çekiyor. Sonra ben bu telefon şeyini bitireyim. Sare'nin
on beşi göstersene pembeyi.
bunu göstereceğim.
Bize göster. Evet bize göster.
Arkadaşlar hemen fotoğraf çekeceğiz.
Hemen on dörtten de açayım bak. on dörtte de gö göstereyim.
Arkadaşlar hemen şöyle Arkadaşlar hemen şöyle telefonu açamıyoruz. Telefon kilitli. Ulan work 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 sesi var ya. Açılmıyor telefon.
Gel bakalım Mete nasıl olmuş Mete.
Bu yapamayacağımız anlamına geliyor.
on beşi göstersene ya pembeyi. Bize göster.
Arkadaşlar çok güzel.
Evet bize göster. Bir de bak şimdi bu da çok güzel olmuş.
Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet, elli bin lira, elli dokuz bin lira.
Bir de bizim şeyimize bakalım.
Benim Sare bunu çekiyor.
Arkadaşlar şimdi iPhone on beşe geçeceğiz. Bunu yapamadığım için sadece iPhone on beş. Sadece iPhone.
Mete.
Evet, Sare bize fotoğrafı çekti. Hepsini sonra göstereceğiz.
<laughs>
Arkadaşlar biraz Android'e benziyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bu iOS değil <laughs> herhalde.
Bak böyle oldu ama çok güzel olmadı.
Artık bir beni engelleme. Arkadaşlar bu ne?
Bakar mısın tekrar Mete?
Ya yeter.
Bak böyle.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar size görün istiyorum.
Evet. Hemen arkadaşlar şeyimizi yapalım.
Paylaşsana bunu.
Paylaşacağım. Fotoğraf şeyi çok kötü şeyi. Kocaman yazılar arkadaşlar. Fotoğrafımızı çekiyoruz. sıfır beş x'ten bir x'ten iki x'ten. Evet. Arkadaşlar hemen şöyle.
Bilmiyorum yani geri gönderdi.
Evet, bir x, iki üç, iki x, üç x. Şimdi video kamerada şeyden yap. Evet arkadaşlar, arka kamera ve ön kamera testlerini şeylerini yaptık. Şimdi hemen ön kamerayla başlayacağız arkadaşlar. Mükemmel bence. Ne olmuş lan? Böyle güzel.
Mete. Mete.
Mükemmel bence.
Sen onlara geç diyeceksin, ben geçeyim ya.
Evet, bu kadar ön kamera şeyim. Arka kamera. Ön kamera testinde de böyle. Ay, ana kamera sıfır beş x. Kayıt yaptığım telefonum. Evet.
Bak Selin abla var ya, onun telefonu bu.
Yorumlara düşüncelerinizi yazarsanız çok mutlu olacağım arkadaşlar.
S. S.
Umarım beğenmişsinizdir. Evet, bu kadardı. Şimdi iPhone on beşi de bitirdik arkadaşlar. Sadece şimdi iPhone on dörde geçtik arkadaşlar. Şöyle şey yapayım. Oğlum niye girmiyor lan bu? Tamamdır. Arkadaşlar iPhone çok pahalı diyenler şuradan bir like'a bas hemen şurada ya.
O, Mete. Sinematik, sinematik çok güzel çekiyor.
Arkadaşlar evet, bunu da kullanamayacağız çünkü böyle arkadaşlar açılmıyor.
Çekiyor.
iPhone saçmalığı. Buraya telefonu koyabilecek miyim? Burada çok satan ürün diyor. Telefonu nasıl koyacağım? Şuraya koyuyorum. Tamam. <laughs> iPhone on iki bize yardım ediyor. on üçmüş pardon. Allah'ım ya Rabbim, bunu mu kullanamayacağım?
O ne? Ne ki o?
iPhone on dördü kullanamıyoruz.
Yok. Kullanırsın.
Açılmıyor.
Bak açılıyor.
Arkadaşlar şimdi sıra on üçte.
Sadece böyle.
Tamam, on üç açılıyor, hemen şuraya koyayım. Al koyalım. Aa, açıldı açıldı.
Şu
Şöyle iPhone on ikinin üstüne koyuyorum. Kamera sesiyle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen şöyle başlıyoruz. Bu kadardı. Şimdi videoyu. Evet. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi ön kamerayla başlıyoruz. Ön kamera testi mükemmel. Bence mükemmel. Çok güzel. Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bir x, üç x bu kadar.
Kapat. Öyle. Tamam.
Bu da sıfır altı x çalışmıyor arkadaşlar.
Lan sar oldu.
Onu göstermeyeceğim. Evet, neyse, sıradaki telefonumuz iPhone on üç yüz yirmi sekiz iPhone, iPhone on üç yüz yirmi sekiz gigabayt arkadaşlar.
Mete sen de beni sinematik modda çeker misin bir kere?
Şimdi Sara'yı sinematik modda çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Ben şu an on beş Pro'dan çekiyorum arkadaşlar. Sinematik moddan.
Sinematik alıyorum. Üf, mükemmel, biraz kasıyor. Şöyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Sare böyle. <laughs> Fotoğrafı nasıl çekeceğiz?
Fotoğraf yapmıyorum.
Ha. Evet arkadaşlar ha harika.
Direkt çekeceksin fotoğraf.
Tamam. Sare de beni çekiyor şu an, ben gösteremeyeceğim Sare'nin şeyini. Çünkü evet neyse iPhone on dört Pro Max koymamaları beni çok üzdü arkadaşlar. Onu da inceleyecektik ama aa işte olmadı. Bunu kim sıkıştırdı buraya Allah aşkına ya? Tamamdır. Hallettik. <laughs> Neyse video testine başlayacağız ama ben çekeyim. Evet arkadaşlar şöyle ilk fotoğrafımız. Sonraki fotoğraf. Sonraki fotoğraf. Böyle testi bence mükemmel diyenler şuradan bir like atıp kanala abone olabilir mi? Çok mutlu olurum. Bay bay. Evet arkadaşlar şöyle arka kamera testiyle sıfır beş x, bir x, üç x bu kadar. Bay bay. Evet. I, iPhone on üç yüz yirmi sekiz gigabaytı da bitirdik arkadaşlar. Hemen geçelim iPhone on ikiye arkadaşlar. Çekiliş moduma katılıyorum ben arkadaşlar ve katılırsam iPhone çıkarırsam mükemmel olacak. Evet.
Arkadaşlar bu telefon benim arkadaşımın aynısı telefonu.
Evet ben fotoğrafları çekip geliyorum ve videoları. Ben hemen çektim arkadaşlar. Ve sizin için gösterme vakti geldi arkadaşlar. Şöyle ben hemen yapıyorum. Sesi açacağız. Telefon kapattım. Şöyle.
Tamam. Afiyet olsun. Selam söyle dedene.
Evet arkadaşlar. İlk fotoğraf testimiz böyle. Sonra sıfır beş x'teki
Sen onu istedin.
e, video testi.
Mete on ikiyi mi tercih edersin?
sıfır beş x'te
Mete
evet. Ön kamera testi. Sesler yok arkadaşlar. Ben de anlayamadım, çözemedim. Evet. Bu kadar. Şimdi geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki telefonumuz iPhone on bir.
böyle bırakıp gitmek yok.
Pro Max falan yok.
Geliyor böyle.
Hemen foto video testine başlayalım ve fotoğrafları gösterelim.
Yanlar şimdi.
Evet arkadaşlar şimdi videolarımızı da çektim. Fotoğrafım ön kamera, arka kamera videosu, bir dakika. Arka kamera sıfır beş x'te bir x'te. Bu kadar. Evet gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar bu da ön kamera testi böyle güzel. Like atıp kanala abone olun. Arkadaşlar arka telefon. Aa.
Evet, arka kamera fotoğrafı sıfır beş x'te. Ön kamera testi. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, artık iPhone'larımız bitti. Maalesef. iPhone'larımız bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Ama bir tane bir telefonumuz daha var. S altmış dört gigabaytmış bu. Hemen alıyoruz elimize. iPhone kullanılamıyor. Evet. Bu ne demek? Videoyu yani bununla bir şey yapamayacağız. Ben şöyle alayım sizi. Bu telefon güzelmiş. Biraz eski ama. Evet. Bugünlük iPhone'larımız bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ama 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 size Samsung S yirmi dört Ultra'yı göstermeden bir yere gitmeyeceğim.
Ben bu sekiz liraymıştım. Böyle on iki lira.
Şöyle bir telefon.
Bu az bir büyük yapın. Bu altı nokta iki ekran, bu altı nokta yedi ekran.
Hemen ben fotoğrafları çekip geleyim.
sıfır nokta beş daha büyük.
Evet, hazır. Şöyle göstereceğim şöyle.
Bu da Z serisi. Çok geliştirdi bunu ama var ya.
Ön kamera,
Bunu çok geliştirdi. Böyle.
arka kamera
Ama akıllara zarar yaptı.
Bir ben
böyle arkadaşlar.
O ne?
Bu Redmi.
Biraz.
Yanında konuşturur.
Bunu anlamadıysanız bu yüz x arkadaşlar.
Ne bakabilir miyim?
Bildiğiniz üzere Samsung S yirmi dört Ultra yüz x yapıyor ve iki yüz megapiksel bir kamerası var. Ama her neyse, şimdi bilgisayarlara geçeceğiz. Video on dört dakika olmuş. Telefonumun markası ne diyeceksiniz? Vivo E on altı arkadaşlar. Evet, burada zibil, zibil tane televizyon, televizyon yani bilgisayar var. Apple'ın bilgisayarından başlayacağım diyeceğim ama galiba bilgisayarları gösteremeyeceğim. Evet. Çünkü arkadaşlar e, böyle nasıl gösteremem muhtemelen. Ama olsun, ben yine masaüstüleri deneyeceğim size göstermeyi. Şöyle bir bilgisayarımız var. yirmi altı bin T L'ymiş. Evet, şöyle açalım. Fiyat şeyini bilmiyorum, o yüzden buna geçiyoruz. Bu da böyle bir şey. Klavye sesi. Enter sesi mükemmel. Mouse sesi. Evet, böyle açalım mı? Aa, vallahi açılıyor. Böyle bilgisayarımız mükemmel. Hepsi yazıyor. Ötekilerine bakalım. Bu Casper'ın klavyesi mükemmel. Sese bakın. Bence mükemmel.
Bu da mouse'un mouse'un şey sesi arkadaşlar. Tıklama sesi. Bu da şeyi. Evet, bilgisayarımız açıldı. Hemen şöyle gezelim arkadaşlar içinde. Hemen geziyorum böyle. Baş, başka bir şey yapamayacağız gibi duruyor. Şöyle ayarları gelelim. Hack falan yapacağız arkadaşlar. Sisteme geçeceğiz. Ee, ağ ve internete. Wi-Fi. Wi-Fi, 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 Wi-Fi. Kullanabilir ağları göster. Hemen şöyle bağlanalım. İsterseniz şunu şey yapalım. Tamam. Oyun. Neyse. Böyle bir bilgisayar arkadaşlar. Mükemmel bence. Bakalım insanlar neleri silmiş. Hiçbir şey silmemişler. Evet. Videomuzu bitiriyorum burada. Fazla uzun bir video yapmayı düşünmüyorum. Bir saatlik. Bir saatlik yapamam. Yaparım da yani gerek yok arkadaşlar. Çok kişi izlemez diye. Ve bir saatlik zamanım yok burada. A V M kapanacak da arkadaşlar, o yüzden dedim yani. Şu an Edirne'nin Eras'ta A V M'sindeyiz arkadaşlar. Sare ile birlikte. Ben iPhone'lara geri dönelim arkadaşlar bence. iPhone'ların yanına gidelim. Yapacak bir şey yok. iPhone'da gezeceğiz. Sare yok. Sare nerede ya? Neyse arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyorum. Benim Sare'yi aramam lazım. Çünkü Sare bulamıyoruz. Sare kaybolmuş. Sare'yi bulunca videoyu çekemeyeceğim. Olsun. Sare burada değil yani arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sare buradaymış. Y on yedi. Y on yedi, Y otuz beş. Arkadaşlar benim telefonum az kalsın telefonu aşağı düşürüyorduk. Bu benim telefonumun bir üstü arkadaşlar. Kaç x yapıyor? Oo, kamerası güzelmiş. Oha. on x yapıyor ya. Bir de benim telefonum dört x yapıyor ya. <laughs> Her neyse. Oha, Honor'a bak sen. Oo, Honor işi büyütmüş arkadaşlar böyle.
Baksana hadi.
Bir dakika.
Gel.
Konuşanlar sıfır altı x yapıyor Honor. Vivo'ların telefonda hiç sıfır altı x yapan telefon yok. Arkadaşlar şu tablete bakın siz.
Ama yazmıyor bir şey bak.
Mükemmel.
Bak buna yazmıyor.
İlla buradan şey yapacak. Bağlı değil mi acaba ya? Her neyse. Evet arkadaşlar, size Vivo'nun V yirmi dokuzunu göstermek istiyorum.
Melis'in telefonu galiba.
Ay, Melis'in telefonu orada.
Burada.
Y otuz altı, evet. Evet, bunu sıfır altı x yapmadığını biliyorum. Ama kenarları mükemmel lan. Evet, bir x yapabiliyor.
Bak Melis'in telefonu böyle.
Yine on x yapıyor arkadaşlar. Portresi nasılmış? Hiç portre mortre değil. Arkaları şöyle odaklıyor mu bakalım? Odaklıyor mu? Benim fotoğraf çekeceğim.
Anneminki. Mete.
Evet arkadaşlar, fotoğrafı çektik.
Bak.
Portresi böyle.
Mete.
Aha. Portresi böyle arkadaşlar. Sarı kendini portreye çeksene. Mükemmel. Şuraya bak. Ha, mükemmel lan. Vallahi ben bu kadar şey yapmıyordum. Telefonun kamerası altmış dört megapiksel.
Bakayım.
Mükemmel.
Ver bakayım. Bu ne lan?
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Teknosa'nın kendi telefonlarına bakacağız. Bakayım. Arkası kumaş. Deriden yapmışlar. Nasıl oluyor lan bu? Burada Samsung S yirmi iki, S yirmi üç Ultra'ya göre şeyler var arkadaşlar. Dayanıklı koruma şeylere, akıllı saatlere. Daha bir sürü şeyler var arkadaşlar. Onları artık boş verelim. Yani siz de gelebilirsiniz Teknosa'ya isterseniz. Şu bilgisayara bak be. Üf. Canavar canavar. Canavar canavar. Mükemmel. Oha lan, benim bu kameradan almam lazım. Şuna bak. Uy. Mükemmel. Zaten benim kameram var arkadaşlar bildiğiniz üzere. Evet, şunu ben şifresini kırmaya deneyeceğim. Bak, gördüğünüz gibi böyle açılmamış. Şifresi de var gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Evet, ben şifreyi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen yapalım. Hadi bakalım.
Lan Osman abi bir tane bu vereceğim sana bu.
Olmadı. Olmuyor ya. İpucu Teknosa. Vallahi kırdım galiba. Şu an P C'ye hoş geldiniz diyor. Kırmadım bence. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim bakayım. Açılmayacak bence. Şöyle bir bekleyelim.
Evet, olmadı arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım. Kendi öyle yaptım. Hala tekrar çözmeyi deneyeceğim ya. Parolayı sıfırla. Ya U S B lazımmış. Nasıl çözeceğim ben bunun şifresini? Nasıl çözeceğim? Şöyle hemen hack yapıyorum arkadaşlar. Hack şifre kırma. Olmadı lan. Dur bakayım. Olmadı. Başvuru hesabı şu anda kilitlenmiş ve buna oturum açıla açılamayabilir. Neyse arkadaşlar. Şimdi hack yapacağız arkadaşlar. Hakkı Mete Roblox'u on milyon abone yapacağız. Bilgisayarı açtım. Biliyorsunuz Hakkı Mete Roblox. Ben şeye de gitmek isterdim ama neyse. Hack yapıyorum arkadaşlar, geliyorum. Allah'ım yarabbim, bu niye olmuyor ya? Evet arkadaşlar, aradan otuz dakika falan geçti. Şimdi hack'imi yaptım. Şuraya bastım. Parolayı ipucu, parola ipucu Teknosa diyordu bildiğiniz üzere. Açtım bilgisayara. Hakkı Mete Roblox'a giriyorum. Hakkı Hakkı yazdım ya. Hakkı Mete Roblox. Şu an Google'dayım arkadaşlar. YouTube'dayım yani.
Kesin.
Arkadaşlar şaka yaptım. Şu an şifreyi kırmaya çalışıyorum. Teknosa. Evet, şifreyi kırdım arkadaşlar. Şifreyi kırdım lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şifreyi kırdım. Bu iş benden sorulur. Arkadaşlar şaka yaptım tabii ki de. Kıramadık. Hala kendisi böyle hata vermeye devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Teknosa yazsam.
Şöyle. Asla açılmıyor arkadaşlar. Artık sonlandırmam lazım. yirmi beş dakika arkadaşlar. Hakkı Mete Roblox üzerinden bu videoyu izleyebilirsiniz. Hakkı Mete, bir dakika, Hakkı Mete Roblox iki. Yani Mete iki. Kanalımın adı Mete arkadaşlar. Ee, ben video çektim, paylaşmadım lan. Video çekmeyi unut, çek, paylaşmayı unuttum. Çekmiştim herhalde. Ha, çekmemiştim. Kastı için Minecraft çekmiştim ama olmamıştı. Preo'nun şeyini buldum arkadaşlar. Şöyle. Klavyeyi açamıyoruz. Sanki bunları açmışlar la. Vallahi açmış bu arabaları. Birileri açmış bunu arkadaşlar. Ne oluyor hocam? Vallahi açılıyor lan. Mekanik değilmiş bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sesi böyle. Ben bunu mekanik sanmıştım. Mekanik değilmiş. Mekanik klavye olan yukarıda arkadaşlar. Gaming klavye. Bu da mı mekanik değil ya? Bu mekaniğe benziyor sanki ya. Bu Oha lan. Bu mekanik mi? Mekanik mi mekanik değil mi onu çözmeyi istiyorum. Galiba mekanik değil arkadaşlar bu ya. Özel mekanik tuş yapısı diyor. Mekanikmiş. Ama nasıl bu beş yüz yetmiş lira olabiliyor? Vallahi mekanik. Duyduysanız arkadaşlar sesi. Vallahi mekanik bu. Almak istiyorum lan. <laughs> Arkadaşlar şöyle fiyatı. beş yüz yetmiş. Vallahi mekanik diyor abi. Bir de şuradakine bakın arkadaşlar. Bu da mekanik. Ama bin beş yüz lira ya. Her neyse arkadaşlar, neler döndüğünü ben anlayamadım. Klavye. Ay şurada bir tane bilgisayar buldum. yedi bin lira. Fiyat artmış.
Bildiğiniz üzere ben bir video paylaşmıştım. Fiyatı beş bin liraydı. Fiyatı biraz altmış yedi bin lira olmuş. Bilgisayarı kapattım. Ee, bilgisayar pişmiş arkadaşlar. O yüzden. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek, başka bir videolarda görüşmek üzere. Ve bye bye.